Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Borusan Boru inceleyeceğiz. B R S A'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında bin kırk üç zirvesinin ardından net bir düşüş, yükseliş kaydetse de bu düşüş trendini devam ettirdiğini ve üç yüz kırk sekiz seviyesine kadar gerilediğini görüyoruz. Zirvesinden yüzde altmışın üstüne düşüyor ancak şurada gördüğünüz gibi bu destek noktasının ardından da kısa vadede çok güzel bir yukarı yönlü hareket gerçekleştirerek yüzde yetmişe yakın bir yükseliş kaydediyor. Şuradaki düşüş kanalı kırılıyor, dikkat edin. Buradan sonra alımlar hızlanıyor. Ana trende gidiyor. Tekrar satış. Bakın bu trend çizgisi burada direnç görevi görüyor. Tekrardan satışıyor ancak satışlar karşılanıyor ve yükseliş hareketini altı yüze kadar sürdürmeyi başarıyor. Normalde bu düşüş trendini kırması birlikte fiyatlamaların devam etmesini bekleriz. Ancak buradan oluşan satışlarla hisse tekrardan düşüş trendi kanalına giriyor ve dört yüz on yedi ilk etapta burada tepki, tekrar düşüş ve Cuma günü yüzde üçün üstüne bir düşüşte destek seviyesinin hemen üstünde dört yüz on sekiz seviyesinden günlük kapanışını yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada genel görüntü zaten negatif. Hem düşüş kanalına girmiş hem E M A'ların altında fiyatlama yapıyor. Burada satış baskısı devam edebilir. Geri dönüş sinyali olmadığı için de arkadaşlar düşüşler bir miktar daha ön planda olabilir. Burada dört yüz on yedi dört yüz on sekiz seviyesine tutunursa iyi olur ki bu oluşan destekle birlikte tekrardan dört yüz altmış dört yüz altmış üç seviyelerine doğru yükselişler görmemiz mümkün olur ki bu da zaten düşüş trendi kırılırsa tekrardan yükseliş hareketi de başlayacaktır. İlk etapta altı yüz altı yüzü geçerse de yedi yüz yetmiş altı ve bin kırk seviyesi uzun vadede hedef fiyatı olarak takip edilebilir. O yüzden arkadaşlar buralardan risk alabilirsiniz. Ancak dediğim gibi düşüş trendi bitmedi. Yani geri çekilme dört yüz seviyesine, üç yüz doksan beş seviyesine kadar sürebilir. O yüzden buralardan kademe alım gerçekleştirirseniz iyi olur. Ben risk almak istemiyorum derseniz de düşüş kanalı kırıldıktan sonra alabilirsiniz. Şuradaki gibi arkadaşlar. Kırılım sonrası bir tuzak olmazsa yukarı yönlü hareket devam edecektir. Bakın burada kırılım sonrası yükseliş hareketi devam ediyor bu alçalan kanalın kırılmasıyla. Siz de burada dört yüz altmışın üstünde kalması durumunda alıp altı yüz seviyesinde satabilirsiniz. Tamamen tercih nasıl istiyorsanız o şekilde tabii ki de işleme girebilirsiniz. Ben hiç risk almam, bana garanti bir yer söyle ben oradan alayım derseniz de düşüş olursa ben buralara geleceğini çok fazla sanmıyorum ama daha önce dönüş yaptığı kısa vadede güzel bir yükseliş kaydetti. üç yüz kırk sekiz desteği gelirse buralardan da alım gerçekleştirip hem kısa vade için hem orta vade için hem de alsat için de alıp yukarı yönlü pozisyonlarda duruma göre kendi pozisyonunuzu kapatabilirsiniz arkadaşlar. Burada kısada görüntü negatif dediğim gibi ancak dört yüz on sekizin üstünde kalırsa sorun olmayacaktır. dört yüz on yedi dört yüz on sekizin altında fiyatlama olursa dört yüz üç yüz doksan beş seviyelerine doğru düşüşler olabilir arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi kısa vadeci risk almazsa kademeli alımlar gerçekleştirebilirsiniz. dört yüz altmışın üstü pozitif, Tekrardan bu düşüş kanalının kırılmasıyla birlikte altı yüz seviyesi hedef olacaktır ki buradan risk alan arkadaşlar yine yüzde kırka yakın bir getiri sunması mümkün gördüğünüz gibi. O yüzden kendi risk durumunuza göre buraları destek seviyelerini takip edip alım gerçekleştirebilirsiniz. Önemli olan düşüş trendinin kırılması. Kırılım gelirse altı yüz seviyesi hedef olur. altı yüzü geçemezse tekrardan satış olur. Burayı söyleyeyim. Bu dirençten yeniden satışlar olacaktır arkadaşlar. Çok kuvvetli satışlar olmazsa trend devam edecektir. Ancak satışlarla hisse fiyatını tekrardan ana trend çizgisine doğru bir geri çekilme kaydetmesi de mümkün. O yüzden kısaca alsatçı arkadaşlar, trader arkadaşlar bu direnci takip etsin. Bu bölgeden veya alt bölgelerden toplama yapacak arkadaşlar altı yüz geçilirse zaten satmasın. Düşüş trendi bitmiş olacak. Buradaki direncin aşılmasıyla yükseliş hareketi başlayacaktır. Yani bu uzun süredir bir yıldan beri devam eden düşüş trendinin kırılmasıyla artık biz Borusan'da yeniden net bir yükseliş trendi takip ediyor olacağız. Bu da yedi yüz yetmiş altı ve bin kırk yüz seviyesini uzun vadede hedef fiyat yapar. Buralardan alanlar isterse de bu zirveden tekrardan da pozisyonunu gözden geçirsin arkadaşlar. Çünkü yüzde yüz elli yakında bir getiri elde etmiş olacaksınız. Borusan bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.